Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane karşınızdayım. Bugün arkadaşlar gizli geçitlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün yine çok çılgın şeyler yapacağız. Allah, ben yine düştüm, bir yerlere gidiyorum. Lan ne oluyor? Öldüm. <laughs> Abi ne oldu anlamadım. Neyse arkadaşlar, bugün yorumlarınızda çok çok gördüğüm Fil Necati gizli geçitiyle karşınızdayım. Onun yanında Hello Neighbor ve Kral Şakir de var. Efsane bir video olacak arkadaşlar. Sizler de video beğenmeyi unutmayın. Bu bölüm var ya, süper şeyler olacak arkadaşlar. Ve bu arada bakın, bir önceki videoda sizlerden 1000 like istemiştim ama siz 2500 like atmışsınız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Teker teker teşekkür ediyorum. Bu videodaki hedefimiz de o zaman 2000 like olsun bari. Hadi bakalım, her izleyen şöyle arkadaşlar videoya like atsın. Videolarımız tam gaz gelmeye devam ediyor. Öte yandan da tam şu anda bir önceki videoda abone olanları görüyorsunuz. Size buraya çıkmak için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım şimdi arkadaşlar nereden başlayalım? Ben direkt abi heyecanlıyım. Fil Necati'ye girmek istiyorum. Şöyle bir gidelim. Bakalım her yer mor olmuş. Değişik değişik şeyler olmuş. Hadi bakalım abi, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Ve işte bu abi. Güzel bir portal girmiş. Girelim mi? Ama bir dakika, burada bir sandık var. Aha, bir not var abi, okuyalım bakalım. Bu portala girmeden yanına bir adet kanca alsa niye dersin? Zorlu bir oyun seni bekliyor. Bol şans. Allah! Abi bir dakika, ne kancası? Kanca falan yok bende. O zaman arkadaşlar kancayı diğer gizli geçitlere saklamışlar. Onu almadan buradan girersek tehlikeli olabilir. Çünkü zorlu bir oyundan bahsetti. Tamam, o zaman ilk önce diğer gizli geçitlere girerek o kancayı bulmamız gerekiyor. Hadi bakalım. Ben diyorum ki bence Kral Şakir gizli geçidindedir ya. Hadi arkadaşlar bir girelim bakalım. Kral Şakir gizli geçidinde acaba ne var? Hadi bakalım abi, her bölüm farklı farklı şeyler geliyor. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızın hepsini okuyorum ve bazı kişiler artık gizli geçit videolarından sıkıldığını dile getirmiş yani. Artık yani başka videolar da gelsin diyorsunuz ama her bölüm zaten farklı farklı maceralara gidiyoruz. O yüzden yani bana kalırsa eğlenceli oluyor ki seven bayağı bir arkadaşımız da var. Bilemiyorum yani, başka seriler de gelecek tabii ki de ama şu an gizli geçitler bence gayet güzel ilerliyor. O değil de bu ne abi? Lan burası kaç metredir? Allah abi 100 metre falan var yani. Buradan atlasam ne olur abi? Aşağıda su var ama zehirlisi olabilir. Ne yapsak arkadaşlar? Vallahi bilemiyorum. Neyse ben gidiyorum abi. Hadi bakalım. 1, 2, 3 atladım. Allah, bu ne oğlum? Allah lan oğlum, hayırdır lan, siz kimsiniz? Oğlum lan lan lan, bu ne böyle? Oğlum öldürdüler ya. Arkadaşlar adamlar orada 80 kişi bekliyor beni. Tamam lan durun, bana bir silah lazım o zaman. Bana bir silah lazım. Silah mı lazım? İşte burası. Hello Neighbor. Abi tamam. Bakalım silah var mı? İşte bu abi. Bugün bana yeni bir silah verdi. Bu silahımızın ismi neymiş? M249. Şöyle bakalım, şarjör doluymuş ama ben çıkardım yanlışlıkla. Bir daha takayım. Abi nasıl ama? Nasıl dolduruyor? Hop hop şöyle. Kapat orayı da. Orayı da çek. Tamam, hemen bir antrenmanı yapalım bakalım. Vay. Of abi bu süper bir silah.
Bu harbiden süper müper bir silah. Evet, bayağı bir parçaladım. Şunları da alalım. Tamamdır abi. Silah kullanmayı öğrendim bile. Şimdi onlar düşünsün lan. Şimdi onlar düşünsün arkadaşlar. 125 mermim var. Var ya, acımayacağım. Harbiden acımayacağım onlara. Yok edeceğim. Ulan var ya, 8 kişi orada bekliyor beni. Hiç bilmiyordum arkadaşlar. O yüzden yani silah falan almak aklıma gelmedi ama şimdi onları bitirmeye geliyorum. Ulan bittiniz oğlum siz. Silahsız adama 7v1 8v1 yapamazsınız, tamam mı? Arkadaşlar şimdi bir de atlayalım ve onları yok edelim. Hadi bakalım. Sizler dediğim gibi video beğenmediyseniz hala video beğenmeyi de unutmayın. Onu da tekrardan söyleyeyim. Şu alayım. Hazır mıyız? 1 2. Lan bu ne? Niye elim böyle oldu benim? Neyse, bir önemi yok. Gelin bakayım. Allah! Oğlum tamam tamam tamam, çok iyi. Ulan <laughs> bu kadar lan, hepsini öldürdüm. Tamamdır arkadaşlar, çok güzel. Şimdi bakalım. Ve işte bu. Abi sanırım bahsettiği kanca bu. Baksanıza, ucunda kazma var. Bakın arkadaşlar, bu ne işe yarıyor acaba şöyle. Aa! Ha, tamam, kendime yani beni oraya çekiyor. Mesela ben şimdi buradan bu şekilde çıkabilir miyim? Şöyle hop. Oo güzel. Şöyle ooo. Abi mükemmel bir şey. Dur bakayım. Abi vallahi çıktım. Abi bir daha mı yapsak acaba? Çok eğlenceliydi lan. Dur bakayım. Şöyle. Hop. Bakın sınır yok galiba. Oy arkadaşlar, bu çok güçlü bir şey yalnız. Yani bu harbiden felaket güçlü bir şey. Bunu almamız çok iyi oldu. Büyük ihtimalle Fil Necati gizli geçidinde de bundan yani ihtiyacımız olacak. Neyse. İyi ki de aldık yani kısacası. Gidelim bakalım artık portaldan geçelim. Bizi nasıl bir macera bekliyor? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı hızlı gidiyoruz. Hop geldik. Bunu da arkadaşlar alalım şöyle. Hemen buraya yerine koyalım. Dediğim gibi arkadaşlar sizin yorumlarınızı okuyorum ve bir sonraki bölüm hangi gizli geçit yapalım yorumlarda yazabilirsiniz. Fikirlerinizi belli edin. Ben de hepsini okuyup ve bir tanesini seçip yapabilirim. Şunları kapatalım. Tamam arkadaşlar, yanımıza bir adet kanca, bir adet M249 ve mermimizi aldık. O zaman artık Fil Necati gizli geçidine girmeye hazırız ve onun içerisindeki portala da girebiliriz. Hadi bakalım arkadaşlar, benimle misiniz? Gidiyoruz. 1, 2 ve 3. Yok artık oğlum, burası neresi? Lan aşağıda bir sürü lav var. Lan bu ne böyle? Bir dakika, elimde kazma var. Bunlar falan. Şurada da bir şey var. Arkadaşlar neredeyim ben? Portal nerede? Nasıl geri döneceğim? Abi inanmıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Tamam şimdi. Sanırım bunu kullanarak şuradan geçmem lazım. Ama neden böyle bir şey yapıyorum ben ya? Abi dur dur dur. Tamam. Şöyle atayım bakayım, hop. Oo tamam sakin sakin sakin. Şimdi şunu bırak, hop şunu at. Hayır abi yapamadım. Arkadaşlar yalnız bu çok zor bir şey. Yani büyük ihtimalle bayağı bir öleceğim yani. Şöyle tamam. Sonra bundan bırakıyoruz. Hop tamam, ikinci yaptım. Hop bunu bırakıyoruz. Hop tamam, bunu da yaptım. Şöyle hop Allah, bunu da yaptım. Şöyle bir de şuraya atalım. Hadi bakayım abi. Şöyle tamam, güzel. Abi birinciyi yaptım. Ama ölürsem şimdi en baştan başlayacağım. Çok kötü olacak. İnanmıyorum abi. Şimdi bir dakika. Kırmızıya geçmişiz. Nasıl yapacak? Nasıl yapacağız? Şimdi bir dakika deniyorum. Hop.
Tamam. Şöyle hop. Abi nasıl lan? Sola gitti. Ben doğru atmıştım oysa ki. Abi olamaz ya. Tamam bir dakika şöyle hop. Güzel. Şöyle hop. Tamam bu da güzel. Hop. Hadi hadi hadi. Aa direkt öldüm lan, dur. Bir daha yapacağım tamam. Şöyle. Tamam güzel. Hop. Allah Allah. Az önce oldu şimdi olmadı. Tamam o zaman şöyle yapalım. Tamam yüksel. At. Aa direkt buraya attım. Çok mantıklı lan. Dur bakayım şöyle. Lan dur dur dur. Tamam sakin, ölmek yok, ölmek yok. Heh bunu geçtim. Tamam güzel abi. Geçtik. Şimdi yanmamız bir geçerse daha güzel olacak. Ya da neyse direkt şuraya atayım ben. Şöyle bir zıplayalım. Şuraya atalım. Tamam çok güzel, zıplayalım. Şuraya atalım. Tamam bu da güzel. Zıplayıp şuraya atalım. 10 numara. Sonra da şuraya. Güzel. <laughs> Bir de şuraya. Abi şöyle tamamdır be. Geçtim arkadaşlar. Vallahi geçtim. Burada da elmaslar var. Şimdi elması da şu kazmamla kazabilirim sanırım. Abi hop işte budur. Arkadaşlar elmaslar harbiden efsane oldu. Şöyle hemen toplayalım. Alalım bakalım hepsini. Abi burada ne kadar elmas var acaba? Şöyle şöyle şöyle. Bakayım bunlar gerçek mi ya? Şöyle bakayım, elmas blok. Aynen gerçek arkadaşlar. Normalde böyle patlayan elmaslar falan oluyor. Bilenler bilir yani. Öyle bir şey zannettim ama bu elmaslar gerçek sanırım. Hemen şöyle alalım alalım arkadaşlar, efsane oldu ya. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler de hala like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Az sonra da videomuzun sonuna geleceğiz ama şu elmasları bir toplayalım öncelikle abi. Yani bu elmaslar şimdi şart abiden bize. Şöyle alalım. Tamam. Eve arkadaşlar zengin bir şekilde dönebiliriz. Hepsi yani bu kanca sayesinde oldu. Aslında var ya bunda biraz daha oynanabilir burada. Lav falan çok tehlikeli ama değişik bir şey yani. İlk defa bu bölümde oldu. Her bölüm arkadaşlar yeni bir macera, yeni bir aksiyon bir şeyler oluyor yani dediğim gibi. O yüzden sizler de takipte kalmayı unutmayın. Hadi bakalım şöyle şunu da alayım. 28 tane oldu. Oğlum, bayağı varmış. Harbiden baksanız arkadaşlar daha var galiba. Bundan daha var mı? Ha bu kadarmış, tamam. Şunları da alalım. 33, 34, şöyle 35, çok güzel, 36, 37. Abi güzel güzel. Yani bir 43 tane olacak herhalde bu şekilde. Bakayım 40 yok. 45 tane falan olacak. 46 tane olacak aynen. <laughs> Bakıyorum aynen 42, 43, 44, 45 ve 46 elmas blok. Abi yok artık. Bunları bir de şimdi normale çevirelim. Oo 1, 2, 3, 4, 5, 6 stack artı 30 tane elmasımız var arkadaşlar. Bozur bozur harca mantığı harbiden yani. İstediğimiz kadar kullanabiliriz. Şimdi bir de bununla geri dönmeye mi çalışacağım? Hop tamam. Şöyle. Şöyle hop. Tamam bu da güzel. Bir de şuraya atalım. Abi tamam bak alışıyorum arkadaşlar. İlk başta yapamamıştım ama yani bence ilk başta yapamamam normal. Çünkü yeni yeni kullanıyordum silah. Şöyle çok güzel.
Hop. Bir dakika. Tamam. Hop güzel. Hop güzel. Şöyle. Tamam. Hatta ben buradan bir kurtulayım ya. Şöyle. Hop. Aa, orada bir ev var. Bir dakika. Allah kahretsin. Dur tamam, sakin. Şöyle. Şöyle arkasına geçelim. Hop tamam, fall damage yemeyelim. Aa baksanıza. Şeyden çıktım. Alandan falan çıktım. Neler neler yapıyoruz abi. Şöyle hop hop. Yavaşça inelim abi aşağı. Hayır. Hop. Bir dakika. Tamam indim. Bakalım abi burada ne var? Aa biz buraya daha önceki bölüm gelmiştik. Burada arkadaşlar Joker falan vardı, onu kurtarmıştık, hatırlıyor musunuz? Önceki bölümlerde bu evlere gitmiştik. Ve ölecek miyim? Bam. <laughs> Evet tabii ki de öleceğim. Neyse yine burada doğdum. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bölümde efsane şeyler yapacağız. Sizlerden ricam bu videoya artı 2000 like gelmesi ve şu an ekranda çıkan videoda izlemeyi unutmayın. Dün attığım efsane videoydu. İzlemeyenler kesinlikle izlemeyi unutmasın. O zaman hadi bakalım, izlemeyi unutmayın diyorum. Az sonra video kapanacak. Like atanlara da bu elmasları böyle atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.